İçinin malzemesini görebilirsin.
Acı istedik.
Evet, acılı bu arada.
Sucuklu, domatesli, yumurtalı.
Herkese Rotterdam'dan selamlar arkadaşlar.
Selamlar dostlar.
Bugün yine çok açız. Rotterdam'ın Markthal yerindeyiz şu anda. Arkamda görmüş olduğunuz binada bir sürü çeşit çeşit yemek yapan yerler var.
Şu binada.
Ve bugün onları tadacağız.
Bugünün konsepti Türkiye'deki zincir restoranların Avrupa'daki versiyonlarını tadacağız.
Bakalım. Evet.
Burada çiğ köftemin de bir şubesi var.
Çiğ köfteme bakalım.
Bakalım tadı koruyabilmişler mi?
Burası gerçekten büyük bir yapı ve her türlü mutfaktan iş yeri var.
Dünya mutfaklarını Kore, Çin, Türk, Hint, Hint de var.
Kore var, Hind- Hindistan da var sanırım. Türk var.
Türk tabii ki.
Ya çoğunluğu Türk zaten burada.
İtalyan pizzacılar var.
Çok Türk re- restorantımız var burada. Şu şekilde tavanı görebilirsiniz.
Burada insanlar yaşayabiliyor bu arada. Şu yukarıdaki binalarda yaşayabiliyorlar. Hatta öğrenci evi olarak bile verilebiliyor burada.
Oo, bura öğrenci evi veriliyor muymuş?
Evet, veriliyor.
Onu bilmiyordum. Evet, bura o kadar büyük ki şu gördüğünüz her biri bir pencere ve her biri bir ev.
Aynen öyle.
Şimdi çiğ köftem şu taraftaydı. Gel çiğ köfteme doğru geçiş yapalım.
Etraftaki yemek.
Şimdi burada da çiğ köftem var. Bir tane mi alalım, iki tane mi?
Bir tane alalım, yarıya bölelim. Çünkü daha çok yiyeceğiz.
Evet. Bir tane bir tadım testi yapalım burada. Çiğ köfteme geldik şimdi.
Acılı mı istersin?
Yo yo, az acılı olsun ya. Çok acılı olunca.
Evet.
Evet, bir tane. Bu şekilde acılı ve acısız çiğ köfte var.
Kartla ödeyeceğim abi.
Dur. Evet arkadaşlar, şöyle çiğ köftemi aldım.
Milliyetçi ablamıza selamlar buradan.
<laughs> Şu şekil içi.
Puanla.
Bir Komagene çiğ köftesi değil ama yedi buçuk. Yani
Marktal'da denediğimiz çiğ köfteye Yiğit Adam yedi buçuk verdi.
ya, yani şey gibi değil. Komagene çiğ köftesine ben bayılırım. En sevdiğim şey Komagene çiğ köftesi.
Evet, o ayrı. Cipsli.
Çipsi çok güzel.
Cipsli.
Taco.
Taco. En sevdiğimiz.
Yani
Tadını koruyabilmiş mi ve fiyat performans yap. Bir dürüm altı euro. İçinde bulgur var. Ne var bunun içinde? Bulgur var.
bulgurlu ya. Yani altı euro eder mi? Etmez, bence beş euro eder.
Bak ben denemedim, hala etmeyeceğini düşünüyorum. üç eurodan fazla olmaması lazım bu. Evet, şöyle bakalım.
Puanla.
Hocam ben çiğ köfteyi çok severim.
Evet.
Çiğ köftenin her türlüsünü yerim. Ama fiyatına değmez.
Ya bu bir... Değmez, kesinlikle değmez.
Lezzet olarak çok açım, o yüzden yedi sekiz veririm.
Evet. Belki şu an aç olduğumuz için çok güzel çok güzel gelebiliyor şu an.
İlk geldiğimiz yer olduğu için yedi sekiz veririm. Ama fiyatına değmez.
Kesinlikle.
Çiğ köfte severiz.
Evet, çiğ köftenin hastasıyız bu arada. Bir sonraki durak ise Tostçu Mahmut.
Bir sonraki durak Tostçu Mahmut. Orada görüşürüz o zaman.
Evet, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci restorantımız olan Tostçu Mahmut'a geldik.
Aynen öyle.
Bakalım Tostçu Mahmut lezzetini kaybetmiş mi yoksa aynı mı?
Tadını koruyabilmiş mi bakalım.
Şöyle bir yere Tostçu Mahmut açılmıştı geçenlerde. Girişimizi yapıyoruz. Bu arada fiyatlar bu şekilde.
Merhabalar. Klasik Mahmut alıyorum.
Tamam, al.
Bir tane klasik Mahmut olsun abi. Bize böyle bakalım.
Burada da menü var.
Çorba da var.
Harbi çorba da var. Menüyü de inceleriz.
Şeyi çekeceksen sen çek.
Şimdi domates de geldi. Kaşar da geldi. Bu şekilde içine atılıyor. Bu şekilde ekmek hazır şu anda. Bu kadar değil mi?
Şöyle.
Aynen, şimdi basıyoruz bir de onu.
Ha, bunu da basacağız daha.
Aynen. Tost ama
Mükemmel ya. Bu şekilde basılıyor şu anda. Bunu da ikiye ayırdık. Evet, malzemeleri görebiliyorsunuz burada. Sunuma hazır. Şu şekilde tost hazır. İçinin malzemesini görebilirsin.
Acı istedik.
Evet, acılı bu arada.
Nasıl?
Çok iyi. Tostçu Mahmut on numara. onda on veriyorum ben.
Sanayi tostuna benziyor mu tadı? Onu söylesen bana.
Harbi ya, sanayi tostu.
Ya.
Bayılırım. Ve şeyi olmamış böyle. E, hiç lezzetini kaybetmemiş. Birebir aynı Tostçu Mahmut. Ayrana ben bayılırım. Ben ayran içerim arkadaş.
Ayran önemli. Ayran hocam milli içecek.
Harika. Bir
Tekrar bir tadım yap bakalım. Hoppa. on üzerinden
Ben bunu yerken on üzerinden on.
iki ayran bir tost on üç euro.
on üç euro mu?
Fiyat performans.
Yani bir tane ayrana iki euro desen.
Bir tostun fiyatı yedi euro falan.
Hmm. Şey değil mi?
Hı hı.
Fiyat performans bu arada.
dokuz euroymuş pardon.
Bence dokuz eurodur ya.
dokuz euro bir tost.
dokuz euro
Doyuyor musun peki? Yarısıyla doyar mısın?
yarısıyla doymazsın. Bir tanesi seni idare eder.
Bir tanesiyle doyarsın. Hı hı.
Yine de fiyat performans diyebilirim. Gayet başarılı.
Istır bakayım. Tamamdır. Sucuklu, domatesli, yumurtalı. on numara beş yıldız.
Harika bir tost. Ayran geldi şimdi. Efe ayrana bayılır. Ayran olmazsa diyor ben içemem bunu diyor. Yiyemem diyor.
Tostun yanında ayran.
Apayrı bir seviye.
Bu arada fiyat performans mı sence?
Bir tık ucuz olabilir ama harika ya.
Evet. Bu arada dokuz değil de sekiz olsa belki.
yedi olsun.
Buranın da tabii kazancı değişebiliyor.
Acıkmışım ya.
Harbi. Bugün çok açız. İyi acıkmışız. Bugün için tabii ki de.
Bir sonraki durak ne?
Maydonoz döner.
Hayda.
Bu arada ben yerken biraz böyle acıktırıyorum.
Hmm.
Acıkabilirsiniz. Kusura bakmayın. Yani iştahlı yiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Biber de var.
Şöyle bir tost yarışması olsa da on tane yesem ya.
Yapıyorlardı sanki bir ara.
Bir ara vardı. Bir kez ilk açılışta yaptılar.
Sonra ne oldu açılıştan sonra yapmadılar mı daha?
Yok daha hiç ekmek yapmadım.
Sen beni çağırmıştın hatta.
Hı hı.
Bir ara tost yarışması vardı. Ama daha da yapmıyorlar sanırım. Ne koymak gerekiyor ortaya tost yarışması için?
yirmi euroya mı ne katılım vardı? Kazanana da bir altın veriyorlardı.
yirmi euro çok ucuz bu arada. İstediğin kadar yiyorsun değil mi?
Aynen. Yiyebildiğin kadar.
Sonuna geldik.
O zaman maydanoza görüşmek üzere.
Maydanoz'da görüşürüz. Şimdi de maydanoza geldik. İçeri gireceğiz. Bir tane dürüm sipariş edeceğiz. Ben et dürüm istiyorum sen.
Et dürüm en iyisi.
E, aynen. Buraya geldiyseniz tavuk yemeyin. Gerçekten berbat. Et alın alacaksınız.
Bir dakika, her ne diyor? Her ayın yedisinde, aa yarın iki tane al bir tanesi bedava diyor. Yarın gelmemiz lazımdı buraya.
Kaçırdık.
Kaçırdık, hadi eve gidelim.
Gel.
Şimdi şey alalım o zaman. Bir My Taco alalım, bir tane de normal döner alalım bunların.
Tamam, My Taco bir de normal dürüm alacağız.
Normal dürüm.
Deneyeceğiz.
Şöyle yarı yarıya bölelim. Bu çok önemli. Şurası iyi gibi.
Yanık. Şimdi tadım testi yapacağız. Maydanoz dönerdeyiz.
Maydanoz döner.
Nasıl? Bence güzel. Yani şöyle diyebilirim. Fiyat performans olarak ne düşünüyorsun daha doğrusu sen? Ben sonra fikrimi söyleyeceğim.
Kaç para?
Bu dokuz euro ödedim bu dürüme ben. Et dürüm bu tamamıyla.
dokuz euro etmez gene. Çünkü et oranına bak, fazla değil. Daha çok yağ var.
Bu yüzden doyuruyor zaten değil mi? Yağ olduğu için.
Çok sağlıklı değil ama doyuran bir cinsten.
Birazdan da takoya geçeceğiz. Önemli olan şu. Gerçekten güzel bu.
Ne düşünüyorsun?
Sanki böyle Hatay soslu tavuk dürüm gibi ama etli olanı. Yine de
Yani bizim amacımız lezzetini koruyabilmiş mi? Yani Türkiye'deki lezzet burada var mı?
bu arada korumuş. Öğrenci menüsü şu şekilde yaprak döner.
Bir de bir My Taco'nun tadına bak bakalım. Ben Türkiye'deyken bu My Taco diye bir olay yoktu. Bu da güya.
Şöyle mi yapsak? Bir tarafından ben ısırayım, bir tarafından sen ısır.
Hmm, aynen.
Çünkü aslında bunu ikiye bölebilirlerdi ya. Niye bölememişler anlamadım. Hmm.
Nasıl? Dönerden ne farkı var?
Oha.
Hiç denemedim ben bunu daha önce.
Bir şey diyeyim mi? Daha iyi. Oha.
Vallahi de.
Ciddiyim, bu daha iyi. Soğan var ya soğan.
Hı hı.
Mükemmel yapmış bunu.
Hmm. İş soğanla diyorsun. Peki menemen soğanlı mı soğansız mı?
Soğanlı.
Soğanlı.
Soğansız diyen erkek erkekliğini sorgulamalıdır.
Ve
Taco nasıl takoyu bana bir söyle. Dürümden daha iyi.
hı hı. İçi dediğin gibi dürümden daha bol. Daha çok et tadı alıyorum. Ve cheddar peyniri falan tam mükemmel yani.
Soğan bunu güzel yapmış. Ve bu arada bu çiğ soğan.
Aynen. Soğan salatası. Şöyle söyleyeyim. Bir tane dürüm yiyeceğime üç tane taco yerim. Kaç lira taco?
Taco'nun fiyatı yedi euro.
yedi mi?
Evet. Ama kampanyadan yararlanmak isterseniz ayın yedisinde bir tane, iki tane taco alıyorsun, bir tanesi beleş. Taco'ya değmez mi?
Şunu açamadım ben ya.
Lezzet olarak çok iyi ama çok pahalı.
Taco lezzet olarak mükemmel. Ama fiyatına değmez bu arada. Benim favori içeceğime. Ben ayrana bayılırım arkadaş.
Ayran apayrı mesele.
Mükemmel. Ne diyoruz? Ayran bir, portakal suyu iki. Ben her sabah portakal...
Kim diyor onu?
Ben diyorum oğlum.
<laughs> Ne, ne diyordu?
Ben her <laughs> her sabah portakalı suyu içerim ben.
Uçakta
Aa.
hoste, hostes geldi. Ne içeceksin?
Orange juice. Ben başka bir şey bilmiyorum. Yok mu la başka?
Sana da getireceğim yok.
Kuplet istersen.
Yok yok küplet.
Ama bunun için çok bekledik bu arada. Sıra ve yoğunluğu çok fazla maydanoz dönerdi bugün. Taco'nun son parçasını yükletiyorum. Hadi bakalım. Soğan bombası. Bugün Hollanda'da anma günüydü arkadaşlar.
Özgürlüklerini kutluyorlar.
Meydanında çiçeklerini bırakmışlar. Karşıda da belediye binası var. Maydanoz döneri beğendik. Ben şahsen beğendim. Ama fiyat performans olarak biraz kazıkçı. Sen ne diyorsun?
Katılıyorum. Katılıyorum.
Yani yirmi buçuk ödedik. Ee, bir tane dürüm, bir taco, iki de ayranımız vardı. Total yirmi buçuk ödedik.
Bugünü kırk euro ile mi kapattık? Her şey dahil.
Evet, sen de yirmi euroya yakın para ödedin.
Ben de yirmiye yakın ödedim.
Totalde kırk euro ödedik.
Favorin hangisiydi? Üçü arasında.
Tostçu Mahmut.
Tostçu Mahmut iyiydi. Aynen öyle.
Tostçu Mahmut güzeldi bu arada. Ben çok beğendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olursanız sevinirim. Bu bana destek çıktığınız anlamına gelir. Videoyu da beğenirseniz herkese yayılır. Bu sayede tüm herkes böyle güzellikleri görebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.